Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cool lime yapıyoruz. Ben bundan yarım şey döktüm. Allah bu sefer buzsuz yapacağız. Buzsuz da oluyor. Ben deniyorum ama ne dedim, yarı olmuş. Ses geliyor mu? Sesini açıp fulleyim. Arkadaşlar kulaklık takanlara özür. Şimdi hemen yarım bardak su koyalım. Yarım bardak su. Neredesin sen? Ha? Yarım dedim ama hiç öyle olmayacak. <laughs> Benim buzlu bir tane buzlu suyum vardı ama sanırım buzlu su vardı. Bu şey buzlukta. Ama sanırım çıkarmış. Evet. Bitmiş zaten. Bitmiş zaten. Kim bitirdi? Başka kim bitirdi ya? Neyse. Şimdi sizin için tadının nasıl olduğunu söyleyeceğim. Kokusu bildiğin ilk başta nane gibi kokuyor. Lime içenler bilir. Ama ben karpuzlusunu aldım. Cool ve watermelon. İngilizce yazıyor burada. İngilizce. Şurada karpuz İngilizce demek. Mix. Mix. Mix deyince aklıma mini geliyor. Oh. Oh. Şunu şuraya çekelim. Neyse hemen içelim ve size yorumlayayım. Bilmiyorum ama öyle birazcık heyecan olsun yaptım. Tadı güzel. Bunun tadı güzel. Ama böyle ilk başlar içinizde nane tadı geliyor. Ama böyle bu soğuk olduğunda buzdolabında beklettiğiniz zaman böyle içince nanesi birazcık daha azalıyor ve böyle direkt böyle içerseniz, durun bir dakika. Böyle hemen bir yudum bir yudum arkasını içerseniz nane tadını görebilirsiniz. Öyle işte <laughs> arkadaşlar. Yani normal rengi de böyle buzsuz bir slime. Ama buz içince de öyle yapabilirsiniz. Mesela buz içince <laughs> direkt ben buzlarını yerdim de buz yok. Keşke olsaydı. Ben bazı buzlu içeceği içmiyorum da hemen buza dadanıyorum. Sonra da yiyorum. Keşke kolayı buzluğa koymuştuk. Buzlu olmuştu. Kola buzlu.
Sonra yemek yerken koyduk. Sonra hemen alıyorum, buzlarını içmeye çalışıyorum. Lan neredesin? Hadi gel diyorum. Şuradan gel gel gel. Kaşıkla almaya çalışıyorum. Kaşıkla almaya çalışıyorum zaten. Ama olmuyor. Sonra en sonunda içmeye karar veriyorum. Ama içince de eriyor. <laughs> Eriyor, gerçekten eriyor. Şu an slime'a bakıyorum arkadaşlar. Diyeceğim, benim gözüm size bakıyor olabilir ama benim gözüm ta şuraya bakıyor ya. Ama öyle bak. İçinde var mı gerçekten? Onun. Neyse. Bitireyim bari sizin karşınızda ne. Bitiremeyeceğim, video saniyesi bitiyor. Bye bye.